Milas Sanat Tiyatrosu, 4 Haziran Salı günü saat 17.00'da Milas Belediyesi toplantı ve düğün salonunda yeni oyunu Yaşlı Kraliçe'yi sahneledi.
Daha fazla dayanamayacağım. Sinirlerim bozuldu.
İşte fırsat ayağınıza geldi. Yüce Kraliçem, izninizle kızınızı istiyorum.
İzleyicilerin ve tiyatro severlerin yoğun ilgi gösterdiği oyun, mizahi anlatımı ve ilginç hikayesiyle büyük beğeni topladı. Oyun, usta yazar ve yönetmen Ali Çoban'ın kaleminden çıktı.
İzletebilmişlerdi. Hepsini alkışlıyorum. Yani heyecandan ben değilim. Tiyatro izleyicisiyle bir bütündür. İyi ki geldiniz. Elinize ayağınıza sağlık. İyi ki bizleri yalnız bırakmadınız. Bu gençleri yalnız bırakmadınız. Bizim yolculuğumuzda yanımızda oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Teknik ekipte ise ses ve ışık düzenlemesini Osman Ufuk Parça, teknik masa sorumluluğunu ise Zelal İpek üstlendi.